Evet arkadaşlar, merhabalar, selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Nazilli'den müşterilerimiz geldi. Bunun e, koyarken videosunu çekemedim, kusura bakmayın. Abilerimiz Nazilli'den geldi. Erhan ve Erkan Ulu Bey'e hayırlısı olsun çiftliğine. Dokuzlu tek sıra. yirmi tane yüz seksen başlık kitleme hayırlısı olsun. İki tane de suluk beğendiler, çok hoşlarına gitti. Maşallah pırıl pırıl görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bunları e, geçen haftalarda sipariş vermişlerdi. Hemen yapıp bitirdik. Abi malın bitti dedik, gel al dedik. Allah razı olsun abimiz. Aydın Nazilli'den gelip Torbalı merkezden, mağazamızdan, fabrikamızdan malzemelerini aldılar. Paramız yatmış mı bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Allah bin bereket versin. on beş bin liradan önden almıştık. on dokuz bin de şimdi yatmış. Bundan iyisi can sağlığı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dükkanımız. Kitleme yapmaya devam ediyoruz. Yoncalıklarımız, suluklarımız, otomatik yemliklerimiz. Her şeyi bir arada çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Artık kimin ne isteği varsa siparişlerini veriyorlar. Ona göre hemen hızlandırıyoruz olayı. Elimizde çok şükür malzemelerimiz hazır. Stoklarda mevcut. Boyalı, boyasız, kitleme, otomatik, suluktur. Her şey var elimizde. Şimdi kurban üzeri olduğu için arkadaşlar biraz işlerimiz yoğun. Şu an hep kurbancılar hep yoncalık istiyorlar. Görüyorsunuz bazen buralar dolu oluyor, boş oluyor, doluyor, boş oluyor. Sirkülasyon olduğu için arkadaşlar bazen ara sıra dolu, bazen ara sıra boş görüyorsunuz. Şu an siparişlerimiz hep kitleme. Evet, malzemelerimizin kalın-, kalınlığını görüyorsunuz. Hepsi iki, iki buçuk milim. Kesiyoruz, deliyoruz, yamultuyoruz. Bakın burada da kesi-, kesiyoruz. Bakın malzememizin kalınlığını arkadaşlar görüyorsunuz. Biz öyle ince malzeme kullanmıyoruz. Buyur teyze.
Yardım et çocuğa.
Ne istiyorsun teyze?
Ne verirsen ona alırım.
Ne verirsen.
<laughs>
Teyze dönüşte gel. Şimdi video çekiyorum. Şöyle bir tur at. Ön tarafa, ön tarafa gel birazdan. Tamam? Video çekiyorum.
Diyeceğim bakarım.
Bak şimdi bak video çekiyorum, dur. Teyze.
Çayına, çayına şeker al.
Ha?
Çayına şeker al.
Çay şeker alayım. Onlara yüzde yüz zam geldi teyze. Sen şöyle devam et. <laughs> Ay ay. Gel sana çay ısmarlayayım. Bitmiyor arkadaşlar. Her gün geliyorlar. Gel gelsin, Allah razı olsun da. Şimdi tam zamanında geldi. Evet, siz de böyle sipariş verebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla Türkiye'nin her tarafına gönderim vardır. sıfır beş yüz altı dört yüz otuz dokuz yetmiş altı sıfır dokuz benim numaram. sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz altmış iki yirmi sıfır beş de babamın numarası. Bize iki numaradan ulaşabilirsiniz. Herkesin hayvanları bereketli olsun.